Food Spy ile ağlayan pasta yapımı. Herkese merhaba. Yumurtaları çırparak başlıyoruz. Şekeri ekleyip çırpıyoruz. Kakaoyu ekleyip karıştırıyoruz. Süt, un ve kabartma tozunu ekliyoruz. Her şey homojen bir kıvam alana kadar çırpıyoruz. Önceden yağladığımız kek kalıbına karışımını döküyoruz. yüz altmış derece fırında yirmi beş otuz dakika kadar pişiriyoruz. Kek piştikten beş dakika sonra üzerine süt döküyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Kekin soğumasını beklerken ikinci katımız için krem şantiye süt ekleyip çırpıyoruz. Krem şanti bu kıvamı alınca soğuması için dolaba koyuyoruz. Çikolata sosumuz için tencereye süt, şeker, un, kakao ve vanilyayı koyuyoruz. Ocağa koymadan önce homojen bir kıvam alabilmesi için karıştırıyoruz. Kısık ateşte kaynayıncaya kadar pişiriyoruz. Pişen çikolata sosunu soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan çikolata sosuna süt ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Her şey hazır olduktan sonra kekin üzerine krem şantiyi koyuyoruz.
Üçüncü katımız olan çikolata sosunu döküyoruz. İsterseniz hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz ama ev yapımı çikolata sosunun tadı bir başka oluyor. Ben denemenizi tavsiye ederim. Ağlayan pastamız hazır. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.